Orman Bakanlığı'nın yapmış olduğu e, dikim alanı, diktikleri ağaçlar var, fidanlar var, görülüyor. Şurası TOKİ.
Evet. Evet, orası TOKİ.
E, TOKİ bir ve iki galiba.
Hepsi bir arada orada. Şurası da cami var orada arkada.
Bir arada.
Gördüğünüz gibi.
Evet, evet, TOKİ evleri de bir hayli. Orası bir şehirleşmeye doğru gidiyor.
Aynen.
Akgedik köyü orası.
Akgedik diye bir şey kalmadı yani.
Kalmadı değil mi?
Aynen.
Ne kaldı?
TOKİ kaldı.
TOKİ, TOKİ evleri oldu. Güzel de bir yer oldu. Evet, güzel bir vadi. Muhteşem bir manzara var görüyorum burada.
Aynen.
Siz bu köylü olmanızdan dolayı devamlı buralarda herhalde.
Biz devamlı.
Çocukluğunuz burada mı geçti?
Aynen.
Buralarda.
Evet.
Hiç düştün mü bu kayalardan?
Düştük sayılır. Aynen.
Düştün sayılır.
Düştük yere geldi. Düştük yere geldi kalktık.
Düştünüz kalktınız. Düşe kalka bu hale geldik diyorsun.
Aynen.
<laughs> Peki. Evet, şu anda Yunusemre Belediyesi'nin rehabilite etmeye çalıştığı ve gelecekte yayla şenliklerinin yapılabileceği büyük alanların oluşturulduğu bir bir kellik var. Ee, yoksa geri kalan yerler ormanlık olmuş. Evet, burası Kel Oğlan tarlasıymış. Keloğlan tarlasının hemen ortasında gördüğümüz gibi veya kenarında yapılan bir gölet. Göleti Hasan'a sorduk. Hasan bize bu göletin dolmayacağını, hayvanların burada boğulma ihtimalinin olmadığını söyledi. Manisa dokusuyla, coğrafi yapısıyla, stratejik konumuyla gerçekten çok önemli bir kent. Turizme elverişli, tarıma ve sanayi için çok e, Yollar kat etmiş bir kent. Ama işte gördüğünüz gibi hemen o kentin bitiş, bitişinde mesire alanları, hava alacak alanlar, yani Manisa'nın oksijenini temin edecek yerler buralar. Buralarda güzel yerler. Şöyle baktığınız zaman çok fazla büyük bir bitki örtüsüne rastlanmıyor. Kısa bodur ağaçlar var ama bu ağaçlarda yeşil bir yeşil dağ havasını burada estiriyor. Yunusemre Belediyesi'nin buralarda e, ileriye yönelik yayla şenlikleri yapacağı da söyleniyor. Yani Karadenizli'nin burada yayla şenliği, hamsini yiyecek, burada yaylasının şenliklerini yapacak, kavalını çalacak, horonunu oynayacak yerler, mesire alanları hazırlanıyor. Burada tabii hummalı bir çalışma var. Yunusemre Belediyesi'nin çalışması. Çalışması alanını görmek için biz buraya bugün geldik. Ger- gerçekten çalışma alanları e, güzel ve yaylaları Karadeniz yaylalarına az da olsa andıran yerler buralar. Bizimle birlikte e, buraları gezen ve bizi gezdiren Hasan kardeşimize de buradan teşekkür ediyorum.